Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Solar Smash oynayacağız. Bir de ağzımda salatalık var. O yüzden böyle konuşuyorum. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar, bugün ilk önce dünyayı yok edeceğiz. Hemen başlayalım istiyorsanız. Ya da yok arkadaşlar. Diğer videoda yok edeceğiz. Bugünkü konumuz Laç dünyası, Ambuç dünyası yok edeceğiz. Nasıl mı? Sadece izleyin. Ve evet arkadaşlar, yaptım. Bakın Laç. Dorf'taki Laç. Bakın aynı yani. Hiçbir fark yok. Lan şimdi görürsün, sinirimi buradan çıkartacağım. Biliyorsunuz ki hep böyle ay ay diyerek gelir. Ve ölçümü alacağım. Al. Lan o gözüm lan, kül ettin lan aynı figür gibi. Sus lan. Aa, aa, lan dondum. Dondum lan. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Raç dondu. Arka yüzü. Oh lan sen benim kardeşimi ne dondurdun şerefsiz. Bekle lan sen al. Sen kimi şerefsiz diyor. Oo buldum. Artık koku alamayacağım. Neden? Aa! Aa! Çok basitti. Ama bu dünyanın hepsini yok etmek istiyorum. O yüzden ateş. Bakalım ne olacak. Çok güzel. Bu ne?
Ben görüyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi oluşturuyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi ambuç dünyası. Oh, oh, oh. Lan dur lan, en son oyuncu öldürmüyor muydum? Lan neden? Yoksa sen mi yaptın lan? Evet, ben yaptım. Oha, bir saniye. Konuşabiliyorum lan. Evet. Ambuç, sana bir şey diyeceğim. De hiç ağaç yedin mi? Yo, yemedim. Neden yiyeyim? Şunun için. Ha, o ne lan? Bu ne? Bir tadına bakayım. Lan, aa! Lan ağzımı nasıl deliyor lan? Aa, lan gözüm deliyor. Konuşamıyoruz. Çap çap. Şimdi bekle bekle. Gözlerini atayım. Aa, böyle korktum. Kör oldum diyor arkadaşlar. Ve şimdi sıra arkasında. Lan az önce ne yaptın lan bana? Ağzım delindi, kör oldum. Bekle bekle. Sen bir şunu al. O ne lan? Ne oldu lan? Hani bir şey olmadı. Oo! Bu ne lan? Şu kartacığım. Al al al. Vay! Hoppa hoppa hop yavrum, hop hoppa hop yavrum. Bakın arkadaşlar, şimdi ne yapacağım? Bekleyin. Ali yazdım. Şöyle görülen çorap. Neyse. Ve evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle buradan çıkayım. Eğer devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız.